Merhaba arkadaşlar, burası Beren ve ben bu YouTube kanalında size ticaret hakkında faydalı bilgiler gösteriyorum ve buradan nasıl para kazanılır. Evet, benim Telegram'daki de kanalım var. Ben sizi orada yirmi dört saat bekliyorum. O, orayı gelin, biz sizinle orada konuşabiliriz. Evet ve sanırım bugün başlamaya hazırız. Ve burada timsah ve R S I'dan oluşan ilginç bir denleme ile ticaret yapmayı deneyeceğiz. Ayrıca bunun um, artıları hakkında konuşacağız ve bu panelin tüm konfor, konforlarıyla ve buradaki bu um, tüm bu çizelgeyle çalışmaya çalışacağız. Öyleyse tercihleri ayarlayalım. Panelde bu göstergelere sahip olduğumuzu görüyorsunuz. Burada iki bölümden oluşuyordu. Ve burada panelin ilk bölümden çalışacağız. Keltner kanalını seçeceğiz. Buradaki renklerin görünümü ve üzerinde çalışacağımız boyutlar açısından her şey iyi çalışıyor. Ve ayrıca bu panelin ikinci kısmı arasında bu bodrum osilatörleri iç, içindir. Burada R S I ile çalışacağız. Göreceli güç endeksi aşırı alım ve aşırı satım alımların göstermede çok iyi çalışan. Ve tüm bu göstergeler varsayılan ayarlar açısından gerçekten iyi ayarlanmış. Yani bu grafiği nasıl kullanıcıyı dostu olduğunu görüyorsunuz. Benim için bence bu buradaki renklerin um, kontrastı açısından gerçekten iyi çalışıyor. Ve burada bu döviz oranları ile çalışıyorum. Bu platformun en iyi um, çeşitliliği uh, sağladığını görüyorsunuz. En iyi kompleks. Uh, ayrıca O T C çiftlerinden oluşuyordu. Bu da istediğiniz zaman pratik yapma şansınız olduğunu anlamınızdan gelir. Ve hafta sonları da öğrenmek için zamanınız var. Ve görüyorsunuz kadarıyla burada seçtiğim bir O T C çiftleri çalışıyoruz. Bu ikinci olacak. Ve şimdi burada Keltner kanalıyla çalışmak zorunda olduğumuzu görüyorsunuz. Ve evet, klasik Keltner ile çalışalım. Ve o zaman burada bir sonraki mumu öngörmeye çalışalım. Yani iyi, bence yatırıma devam etmemiz için tam zamanı. Yatırım kutumuza on sekiz dolarla burada çalışalım ve hemen arama seçeneğine basalım. Harika iş, harika bir taze başlangıç. Oradan mum kanalın üst çizgisini kırdığında ve onunla çalışırken gerçekten mutluyum. Ve gördüğünüz R S I bize gösteriyor yetmiş seviyesine dokunacak. Yani bu durumda tüm um, görüşü izlemek açısından nasıl gerçekten iyi çalıştığını görüyorsunuz. Öyleyse ikinci para birimi oranını ayarlayalım ve onunla çalışacağız. Ve burada İsviçre frangı ile Japon yenine karşı karşıyayız. O T C çifti. Burada tezgah üstü um, sözleşmeleri sağlıyor. Bu yüzden tüm hikayeyi gö- um, göreceğiz. Burada tüccar için nasıl kullanıcının dostu yapıldığı görüyorsunuz. Ve bu zamanda R S I'nin burada olduğunu ve yetmiş seviyesine yani dokunduğunu görüyoruz. Burada bu grafikte çalışacağız. Tüm hikayeyi yakınlaştır, yakınlaştırırken buradaki fiyatların bu kısmı ile çalışacağız. Ve bence yatırım kutumdaki otuz dolara devam etmemiz tam zamanı ve hemen arama seçeneğine basalım. Evet, çalışmak için harika bir durum ve bu durumda yukarı doğru büyük eğilimiyle çalışıyoruz. Ve elbette çok daha önce zamanımız vardı. Fiyatların düş, dönüşü gerçekleşmeden önce. Ve görüyorsunuz mum zamanı seçmek için sol paneli zaman dilimleriyle değiştire, değiştirebiliriz. Görüyorsunuz bu panelin açısından nasıl çok iyi çalışıyor. Örneğin otuz dakikalık süreyi veya başka bir şeyi seçebilir, seçebilir veya burada on beş sonra otuz, on sonra otuz, bir gün ve otuz dakika deneyebiliriz. Burada sadece karşılaştırmak ve yardımıyla tahminlerle bulmayı, mumları öğrenmek. Ve her şey gerçekten, gerçekten iyi gösteriyor. Örneğin emin değilsiniz ve o zaman tüm hikayeyi burada görmek istiyorsunuz. Bu bizim için otuz dakikayı veya örneğin bir saati burada değiştirmenin tam zamanı. Ve tüm hikayeyi farklı bir şekilde göreceksiniz. Ama bir dakikalık zaman dilimimizi kullanalım. Çünkü onunla çalışmak bizim için gerçekten ilginç. Ve ikili opsiyonlarla çalışmaya alıştığım kadarıyla bu çok para kazanırken trendi öğrenmenin için gerçekten uygun oldu. Öyleyse buradaki üçüncü para birimi oranı ile çalışalım. Euro Büyük Britanya Pound'a karşı. Ve bu fiyat hareketinin geçmesiyle çalışmak için harika bir fırsat görüyorum. Ve aynı zamanda R S I'nin elli bölge, bölgesinden biraz daha düşük olduğunu görüyorum ve sonra fiyatların düşmesinden beklemenin tam zamanı. Bu yüzden burada yatırım kutumda elli beş dolar ile çalışalım ve lütfen şu anda arama seçeneğine basmaya hazır olun. Yani bu durumda biz sadece harekete kal-, katılıyoruz ve fiyatların yükselmesi ve yükselmesi bekliyordu. Ve bu, bunun kalıpları bilmek açısından gerçekten iyi çalıştığını söylemekten gerçekten mutluyum. Ve doğru anı yakın, yakalamaktan veya bir sonraki adımı bulmaktan da emin değilsiniz. Ticaret için ücretsiz Quotex sinyallerinin ücretsiz bonuslarını koyduğum Telegram kanalıma katılmanızı bekliyorum. Tavsiye ederim valla. Bu yüzden sizi orada bekliyor olacağım.
Ve dördüncü para birim, dördüncü para birimi oranlarıyla çalışalım. Avustralya doları Japon yenine karşı burada. Evet ve gel, görecek burada bir tür yan ticarete çalışacağız ve bir sonraki büyüyen mumla, mumla bir son, sonraki hareketi öğrenelim. Yani burada yetmiş seviyesiyle çalışacağız ve bence şu anda yatırım kutuma yüz dolarlık yatırım yapacağımızdan emin olalım. Ve şu, şu anda arama seçeneğini basmaya hazır olmanızı tam zaman. Evet, buradaki ana eğilime katılmak açısından gerçekten iyi çalışmayı başardı. Yani bu durumda zaman doğru süresine sahip olması açısından nasıl gerçekten iyi çalıştığını görüyorsunuz. Örneğin burada çalıştığınız herhangi bir zaman süresini seçebilirsiniz. Örneğin günlük ticaretten başla, başlıyorsunuz. Bir sözleşmeye çalışmak için kırk beş dakikalık zaman diliminizi kullanabilirsiniz, kullanabilirsiniz ve bu sizin için gerçekten uygundur. Ya da bir sonraki adımınızdan o zaman yakalayacağınız bir sonraki trendden gerçekten emin olmanız, olmanız bile bu bir birlikte çalışmanız için harika bir kompleks. Ve bana gelince ikili opsiyonları seviyorum ve şamdanlar için bir dakikalık zaman dilimleri ve bir dakikalık sürülmeli çalış, çalışıyorum ve bir trend görmek. Bir giriş noktası bulmak ve ardından gerekli adımlara atmak için çalışıyorum. Öyleyse devam edelim. Burada çok uzak değil. Buradaki ilk para birimi oranı için. Pekala yine Büyük Britanya sterlini burada Amerikan dolarına karşı karşıyayız. Çok iyi. Burada artık için büyük bir potansiyel olur. Bu yüzden burada çalıştığımızı düşünüyorum. Kesinlikle o zaman kutumuza yüz doksan dolarlık yatırımla ve hemen arama seçeneğine basmaya hazır olun. Evet, ana trendle düstüsel olarak hareket ederek bunun burada kullandığım tüm deneme açısından gerçekten iyi çalıştığını söylemekten gerçekten mutluyum. Evet ve sadece bu harika fırsatı, bu harika komplekste kullanma konusunda size ilham vermek istiyorum. Ya da sadece demo sürümüyle çalışmayı deneyebilirsiniz. Ve bence R S I ve Keltner kanalının bu denenmesi beğeneceksiniz. Öyleyse buradaki ikinci para birimi oranındaki hikayeyi gözden geç- geçirelim.
Ve burada Japon yenine karşı İsviçre frangı bize artış için büyük bir fırsat gösteriyor. Evet, ancak grafiğin son bölümünde grafiğin bir kısmının bize biraz eğilimi, düşüş eğilimi gösterdiğini görüyoruz. Ama yani zamanda, aynı zamanda buradaki bir sonraki mumun rengin o kadar da kesin olmadığını gösterdiğini görüyoruz. Bura, buraya üç yüz kırk dolarlık yatırımı kutuma koyacağım ve hemen şimdi arama seçeneğini basa-, basacağız. Harika. Vallahi harika. Ayrıca kapmak için çok harika bir fırsat. Görüyorsunuz ki kutumuza neredeyse altı yüzden fazla var. altı yüzden fa-, dolar fazla var. Ve tüm set gösterinin bize kapmak için doğru anı gösterdiği için gerçekten mutluyum. Çünkü R S I ortada, yerli seviyesinin üzerindeydi. Ve bu fiyatın yükselmesi için büyük bir fırsat ve oldukça doğru bir şekilde ilerlemesini bekliyorduk. Evet, şimdi çalışmak için üçüncü para birimine basalım. Ve fiyatların ta-, taşınmasının tüm tehlini gör-, görelim. Ve görüyorum ki kesinlikle o zaman buradaki bir sonraki mumla devam etmemiz gerekiyor. Buraya yatırımıma altı yüz yirmi dolarlık yatırımla ıı, tanışacağız ve hemen arama seçeneğine basalım. Yine harika bir fırsat görüyorsunuz. Az önce gördük. Önceki mum bu kanalın alt çizgisini kırdı ve bu yüzden fiyatların geri almasını ıı, bekledik. Evet, oturumun bu bölümlerden ve bölümlerden ve kar elde etmek için dördüncü para birimi oranıyla çalışalım. Evet ve um, deneyelim ki kesinlikle burada fiyatların bir geri dönüşü olduğunu görüyoruz. Bu olacak. Evet ve yine, yine de yatırımla devam etmemiz tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Buraya yatırım kutuma bir bin dolar koydum ve hemen şimdi arama seçeneğine basacağız. Fena değil, bir kız için fena değil, değil mi? Bence bu oldukça mükemmel bir zaman. Böyle, böyle harika bir durum. Bir kız bu tür um, parayı kısa sürede kazanabili-, kazan-, kazanabildiği. Ve bir sonraki düşünüyorum. Eğer a, yapabilirsem o zaman sen, sen de öylesin. Sen de yapabilirsin. Ve bu süre a, zarf, a, zarfında ilk döviz oranıyla, oranıyla çalışalım için oldukça fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu durumda da anı a, yakalayacağım. Ve görüyorsunuz ki burada Keltner kanalının en yüksek bandından çok daha yüksek olan bir çeşit fiyatla çalışacağız. Ve umarım en iyisini için.
Bu a, davada üç bin dolarım olan kadar çalışmayı um-, umuyorum. Ve burada yani mumu burada bekliyor olacağım ve sonra tüm paramı bir saat veya belki iki saat içinde um, çekeceğim. Ve sonra buradan alışverişe gideceğim. Bakalım neye çalışıyoruz ve görüyorum ki burada düz çizgiyle çalışmak bizim için büyük bir potansiyel değil. Bu yüzden bu durumdan ayrılalım. Ona bir zaman verelim ve ikinci döviz oranımıza daha ilginç bir şey görmek için daha fazla veriminin tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Ve evet, şimdiye kadar kanalın gruplarından çıkan fiyatlar üzerinde çalışıyorum. Ve bu durumda bir bin dolar ile çalışmak benim için daha uygun. Bu yüzden şu anda arama seçeneğine basmaya hazır olun. Evet, gerçekten eğlenceliydi. Umarım gerçekten harika olmuş. Umarım bu quotex stratejisi, stratejisiyle çalışırken para kazanmak için biraz ilham aldığınız. Onu çok beğendim. Evet, harikaydı. Gördüğünüz gibi ben bugün iki bin dolardan fazla kazandım. Ama sanırım yeter. Bugünlük yeter. Evet. <laughs> Benim Telegram kanalı, ben sizi orada bekliyorum. Biz sizin orada konuşabiliriz. İş yap- yapabiliriz. Evet. Ve sanırım sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.